Herkese selam arkadaşlar. Bugün soru cevap videosu yapacağım. Evet, soru cevap. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Hadi bakalım. İlk sorumuz zaten. Kardeşim sen videoya bakmadın mı? Şu videoya bak. Bakın arkadaşlar, size göstermiştim bakın. Nerede o video? Bir bakayım. Nerede bak onun video? Nerede bakayım? Heh, bak burada. Bakın arkadaşlar, zaten size burada söylemiştim ya. Ona neden bakmadın kardeşim? Boşuna mı soruyorsun ismimi? Neyse. Başlayalım. YouTuber'cılığa başladığında ne hissettin? Yani YouTuber'cılığa başladığımda yani arkadaşlar bakın, yani YouTuber'cılığa başladığımda genelde yani kötü bir başlangıç olduğunu hissetmiştim ama yani bakın yüz abone olsun yüzümü göstereceğim dediğimde hızlıca abonem arttığı için yani birazcık güzel bir başlangıç oldu. Hadi bakalım diğer soru ne? En sevdiğin arkadaşın şirketi fan olmaya olmaya karar verdi. Fan olmaya karar verdi. Ya bu nasıl bir soru kanka? Soru mu ki bu? Neyse bir de okuyayım bir. En sevdiğin arkadaşın neden Skibidi Tuvalet fanı olmaya karar verdi? Yani ee, onu bilmiyorum ama en sevdiğin kankamı size göstereyim. Bakın bu kanal. Y S yüz seksen yedi Yusuf Y T Shorts Animasyon. Bu kanal işte. Bu kanal benim en iyi arkadaşım yani. Yani onunla kanka olduğumuzdan beri hiç küsmedik. Yani arada bir kavgalarımız oluyor ama yani bakın. O yüzden yani bakın. O yüzden ee, sadece yani en iyi kankam bu yani. Her bir de Skibidi World var arkadaşlar. Skibidi World da en iyi kankam ama aralarından en iyisi Y S yüz seksen Yusuf Y T Shorts Animasyon. Yani buydu. Bakın. Yani kankamın kanalına da abone olabilirsiniz. Bakın şurada yazıyorsunuz Y S yüz seksen yedi Yusuf Y T Shorts Animasyon. Eğer ki bulamazsınız sadece Yusuf Y T Shorts Animasyon yazın. Çıkıyor zaten. Neyse arkadaşlar görüşürüz. iki için abone olup like atın ve bay bay.